Almanya denince aklınıza ne geliyor? Arabalar, disiplin, belki de Bavyera'nın masalsı şatoları. Peki ya yemekleri? Çoğumuzun aklına hemen sosis ve bira gelse de Alman mutfağı bundan çok daha fazlasını sunuyor. Gelin bu lezzetli ülkenin mutfak sırlarını birlikte keşfedelim. Almanya on altı farklı eyaletten oluşan bir ülke ve her bölgenin kendine has lezzetleri var. Kuzeyde, Hamburg gibi liman şehirlerinde taze balık ve deniz ürünleri sofraların baş tacı. Özellikle Fischbrötchen yani balık ekmek sokak lezzetlerinin en popülerlerinden. Biraz güneye, Bavyera'ya indiğimizde ise işler değişiyor. Burada daha doyurucu, et ağırlıklı yemekler ön planda. Domuz etinden yapılan Schweinshaxe ve bir tür mantı olan Knödel, Bavyera mutfağının demirbaşları. Oktoberfest'te devasa bardaklarda bira içerken bu lezzetleri tatmadan olmaz. Batıya, Rhineland bölgesine geçtiğimizde ise tatlı ve ekşinin müthiş uyumunu görüyoruz. Örneğin Sauerbraten adı verilen sirkeli marine edilmiş et yemeği, kuş üzümü ve zencefilli kurabiye kırıntılarıyla hazırlanan sosuyla damağınızda unutulmaz bir iz bırakır. Doğu Almanya'da ise özellikle Thüringen bölgesinde baharatlı sosis Bratwurst bir efsanedir. Her bölgenin kendine özgü bir sosis tarifi olduğunu söylesem şaşırmazsınız herhalde. Tabii ki Alman mutfağını sadece ana yemeklerle sınırlayamayız. O meşhur kara orman pastasını kim bilmez? Vişne, krema ve çikolatanın bu muhteşem buluşması Almanya'nın dünyaya armağanıdır. Ya da elmalı turta Apfelstrudel. İncecik hamuru ve tarçınlı elma dolgusuyla kahvenin yanına en çok yakışan lezzetlerden biri. Almanlar için yemek sadece karın doyurmak değil, aynı zamanda bir sosyalleşme biçimi. Özellikle pazar günleri ailelerin bir araya gelip Kaffee und Kuchen yani kahve ve kek keyfi yapması çok yaygın bir gelenek. Kısacası Almanya sosis ve biradan çok daha fazlası. Zengin tarihi, bölgesel çeşitliliği ve samimi sofralarıyla keşfedilmeyi bekleyen bir lezzet hazinesi. Bu lezzetli yolculuk hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.